Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz ve bu videoda da sensörlere bakıyor olacağız. İlk başta sensörlerin ne olduklarından bahsedeceğiz. Ve daha sonra da sensörlerimizden ilki olan butonlarımızdan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım öyleyse. Sensörlerimiz nelerdir? Sensörlerimiz neden kullanırız? Çünkü sensörler dışarıdan bilgi almamızı sağlar. Ve biz eğer dışarıdan bilgi almak istiyorsak sensörleri kullanırız. Butonların bilgisini istiyorsak eğer butonların sensör bloğunu kullanırız. Eğer ultrasonik sensörün bilgisini istiyorsak ultrasonik sensör bloğunu kullanırız. Ancak bunlar bir şey bekle, bir şey için beklemez, switch gibi davranmaz, loop gibi davranamaz. Bunların hepsi sadece ve sadece içinden bilgi çekebilmemiz içindir. Öncelikle butonlar bloğumuzla başlayalım. Şimdi butonlarımızdan kastım tabii ki bizim tuğlamızın üstündeki butonlar. Ve bu bloğu çektiğimiz zaman yine compare görebiliyoruz, measure görebiliyoruz. Measure'ı daha önce görmüştük ama biraz farklı bir şekilde görmüştük. Şimdi yine bahsediyor olacağız. Measure'ı seçtiğiniz zaman önünüzde sadece bir ayar gelecek. Yani sadece bir bilgi çekebileceksiniz oradan. Oraya hiçbir değer de girmenize gerek yok. Aslında sensörlerin amacı, mantığı da budur. İçinden sadece bilgi almamızı sağlar ve biz herhangi bir bilgiye ihtiyacımız varsa, gerçekten merak ediyorsak çevremizde neler olup bitiyor, robot bir şeye ne kadar yaklaşmış, sıcaklık ne kadar. İşte böyle yerlerde kullanıyoruz biz sensörleri. Şimdi isterseniz sizlerle butonlara biraz daha yakından bakalım. Şöyle ki daha önceden wait kullandık, switch kullandık, loop kullandık. Bunları da tekrar etmek istiyorum ben. Diyelim ki wait kullanıyoruz ve wait'in içinde biz aslında butonlarla iş yapıyoruz. E, eğer böyle olursa e, ve biz butonları kullanırsak wait'in içinde, bu demek oluyor ki wait'ten sonra gelen tüm bloklar senin o düğmeye basmanı bekleyecek. O verdiğin şartları yerine getirene kadar hiçbir şey gerçekleşmeyecek. O bloktan sonrasıyla hiç ilgilenmeyecek robot. Senin o eylemi gerçekleştirmeni bekleyecek. Eğer loop kullanacak olursan sen o eylemi gerçekleştirene kadar robotun sürekli bir şeyleri tekrar edecek. Sürekli tekrar edecek, tekrar edecek. Sen o düğmeye, o butona bastığın anda oradan o döngüden çıkacak ve diğer bloklara geçecek. Artık devamında her ne blok eklediysek onları uygulamaya başlayacak. Peki eğer switch kullandıysak, switch kullandıysak da artık hangi durumları belirtmişsek, şöyle demiş olabiliriz mesela. Bu butona bu şekilde basıldığında şu durum gerçekleşsin. O butona o şekilde basıldığında da bu durum gerçekleşsin demiş olabiliriz. Ve robotumuz bunu bu şekilde uygular. Farklı durumları denetler ve farklı durumları gerçekleştirir. Peki eğer biz bunlardan hiçbirini istemiyorsak, daha farklı bir işlem yapacaksak ve bize sadece o butona o anda basıldı mı, basılmadı mı veya hangi butona basıldı, ne şekilde bunları öğrenmek istiyorsak eğer, o zaman da e, bu sensörler arasında sarı bloğumuzu kullanacağız. E, Brick Buttons buton e, bloğumuzu kullanacağız. Bunu çekelim bloğumuzu.
Bloğumuza çektikten sonra bunun iki farklı modu olduğunu göreceğiz. Compare'de de daha önce gördük, Measure'ı da gördük. Eğer Measure'a bakacak olursanız orada gerçekten şu ana kadar gördüğümüz en basit bloklardan biri. Gerçekten hiçbir ayar yok, hiçbir şey girmemize gerek yok. Oradan sadece biz bilgi çekiyoruz. Neyin bilgisini çekiyoruz? Basılmış veya bir butonun bilgisini çekiyoruz aslında. Oradan bize buton bilgisi geliyor. Bu bilgileri biz daha sonra aslında daha farklı bloklarda, kırmızı bloklarda mesela kullanıyor olacağız. O yüzden şimdilik eğer anlamadıysanız endişelenmeyin. Bu bilgi kullanılacak bir bilgi. Kullanmaya ihtiyacınız yoksa da bu bloğu kullanmak zorunda değilsiniz. Daha sonra ihtiyaç duyacaksınızdır eminim ki. O zaman şöyle yapalım. Compare'e de bir bakalım. Compare'e bastığınız zaman yine aynı şeyi, aynı bilgiyi çekebiliyorsunuz. Aynı Measure'daki gibi bir kısım var. Ama onun yanında bir de bir eşittirimiz var. Ve eşittirden de farklı bir bilgi çekiyoruz. Peki nedir bu bilgi? O bilgi de doğru yanlış bilgisi. Şöyle ki bizim yanında gireceğimiz, seçeceğimiz butonlar, birkaç tane de buton olabilir bu. İşte diyelim ki ben üst butonu, orta butonu ve alt butonu görmek istiyorum. Bunlara bir şey uyguladığımda bunu öğrenmek istiyorum. Hani butonlar basılmış mı, basılmamış mı? Bunları bilmek istiyorum. Tabii ki e, bu arada basmayı işaretleyeceğiz yine yan taraf. Şimdi bu üç butondan herhangi birisi basılmışsa bana doğru değeri gelecek. Evet, basılmış değeri gelecek. Ve ben bu değeri kullanacaksam eğer bu e, kutucuğu çekip başka bir kutucuğumda, başka bir bloğumda kullanabiliyor olacağım. Yani aslında sensörler bu, böyle bu şekilde, bu kadar, hepsi bu şekilde. Daha çok bilgi almaya yönelik sensörlerimizden dışarıdaki bilgileri, her şeyi alıyoruz ve bunları kodumuzda kullanıyoruz. O zaman bir sonraki sensörümüz neymiş bir öğrenin.